Merhabalar. Bazen öyle parolalar görüyoruz ki hackerlar gördüklerinde şaşırıp kalıyorlar. Ama merak etmeyin, bu videoyu izledikten sonra sizin parolanız öyle olmayacak. Ve bir hacker, yani saldırgan, saniyede yüzlerce farklı, hatta binlerce farklı kombinasyonları dener. Sizinki de kolaysa sonuç basit. Erişim sağlanır. Peki ne yapmalısın? Çözüm basit aslında. Mesela oluşturacağım parola en az on iki karakter uzunluğunda olsun. Büyük harf, küçük harf, rakam ve sembol içersin. Tahmin edilebilir bilgilerden uzak dursun. Doğum tarihi, isim, bir iki üç ya da kedi, köpek gibi kolay ipuçları olmasın. Her hesapta farklı bir parola kullanmaya dikkat edelim ve mümkünse Password Manager kullanarak parolanızı güvenle saklayabilirsiniz. Az önce saydığım maddelerden yola çıkarak ben böyle bir parola oluşturmuş oldum. Bu oluşturduğum parola daha karmaşık ve tahmin edilmesi daha zor. Bu yüzden çok daha güvenli. Şimdi kendimize bir soralım. Bizim kullandığımız parolalar güvenli parolalar. Bunun için yine bir şey daha yapacağız. Have I been pwned nokta com adresine girip daha önce sızdırma olmuş mu kontrol edebilirsiniz. Benim yaptığım gibi de buraya mailinizi yazıp daha sonra check butonuna tıkladığınızda aşağıda otomatik olarak size bir yanıt veriyor olacak. Ve unutmayın, parola bir kilittir ve zayıfsa kapı herkes için açıktır. Siber güvenlikte ilk adım güçlü bir şifreyle başlar. Eğer sizler de siber güvenlik kariyerine adım atmak istiyorsanız bize ulaşın. Arkadaşlarımız size tüm detayları aktarsınlar. Güvenlik herkesin hakkı ama sorumluluğu da.